Ahmet ailesini yitirdiği enkazın başından ayrılmıyor ve Kur'an-ı Kerim okuyor.
قال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه. İki kardeşim, bir tane kız kardeşim, bir tane erkek kardeşim, 5 yaşı. Abimlerim de var. Sonra orada bulduk. Hepsi ölmüşler. Annemi çok özledim. Kardeşlerim de.
Yer altında kalmaya devam edin.
Türkiye Ahmet'i enkaz başında Kur'an-ı Kerim okuyorken tanıdı. Ahmet'in öyle buruk bir hikayesi var ki aynı zamanda çok teslimiyetinin yüksek olduğunu da bu hikayede anlamış olacağız.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. Sadakallahu azim. Ben Ahmet, 11 yaşım, 12'ye girdim. Oturuyoruz ben ve annem ve kardeşlerim de. Ben gittim yemek yiyeceğim. Deprem oldu. Annem bana bağırdı. Bana dedi sen in aşağı. Ben koştum. Aşağı indim. Bana dedi koş. Koştum kardeşlerim de. İki kardeşim var, bir tane kız yeni. Koştum onları alacağım. Annem bana dedi sen aşağı in. Bağırdı bana. Ben kapıyı koştum. Kapıyı vurdum. Kapıyı açmıyor. Çok yani zorla açmıyor. İndim aşağı, ben ve abim indik. Abim dedi al kardeşimi unuttuk yukarıda. Ben koştum, ben ve abimi, iki kardeşimi alacağım. Annem bana çok seviyor. Bana dedi sen aşağı in. Bana çok korkuyor. Aşağı in, deprem deprem oluyor. Kardeşime götüreceğiz. Abim bana dedi sen in aşağı, bana da bağırdı. Ben koştum aşağı. Araba altında gittim. Siyah gibi oldu. Bomba gibi ses geldi yani. Düştüm ben. Hiçbir şey görmedim. Annemi bağırıyorum. Abimlerim de bağırıyorum. Kimse ses vermiyor. Binaları hepsi düştüler. Sonra çok böyle oldu. Bom böyle. Yani bomba gibi. Ben kalktım böyle. Binaları hepsi inmiş. Ama bizim binamız çok inmemiş. Sadece iki kat inmiş. Annemi bekliyorum. Taşların yanında gittim. Taşları elimden kaldırıyorum. Çağırdım annemi ama kimse ses vermiyor. Büyük taş buraya indi. Buraya indi büyük taş. Ben kaldırıyorum, kaldırıyorum. Anneme kaldıracağım. Annem bağırıyor. Anneme dedim, annem özür dilerim. Yani seni kaldırmam çok soğuk oldu. Ben yatacağım.
Parkın yanında gittim, yattım. Çok soğuk. Ben arabaları da durdurttum. Bana yardım eder misin? Bir ayakkabı, bir ceket verir misin? Arabanı da geçirir misin? Bir dakika, 2 dakika. Çok soğuk. Yok böyle diyorlar, yok yok. Sadece sen arabandan 5 dakika geçir, al ceketini ver. Kimse orada geçirmiyorlar. Bana diyor yok gideceğiz, gideceğiz böyle diyorlar. Hiç kimse gelmiyor. Annemin yardım dedim, anneme özür dilerim. Yani ben seni çıkartmam. Çok soğuk oldu, gideceğim yatacağım. Üşüdüm ama yani dedim Allah'a bırak. Allah büyük. Ama annem bilmiyorum nereye gitti. Annem bekledim. Dedim yok annem yaşıyor, yaşıyor içeride. Ama hastanelere gittik ben ve babam. Gittik hiçbir şey görmedik. İki kardeşim, bir tane kız kardeşim yeni geldi. 1 ay yaşı. Bir tane erkek kardeşim 5 yaşı. Abimlerim de var. Oraya diyorlar ama hiçbir şey görmedik. Sonra orada bulduk. Hepsi ölmüşler. Bir kere korktum ama sonra korkmadım. Allah yanımda. Ben korkmadım. Sadece bir kere korktum yani. Ama şimdi abim gitti ya, biraz korktum. Abim eskiden benim arkamda geliyor, kavga yaparsa böyle hani geliyor bağırıyor oğullarına. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece bir şey söyleyeceğim. Bize dua etsinler. Yani milletleri bize dua etsinler. Ben ve abim her gün gidiyoruz, havuza gidiyoruz, oynuyoruz. Ama şimdi hiçbir şey yok. Hayatım güzel olmadı. Ben yani ayet söyledim benim için değil, yok. Şehitleri için, enkazın altında için böyle kalbi rahat olsun. Abim bana dedi, ben öldüğüm zaman yani sen okuyacaksın, ben seni öğreneceksin. Okuyacaksın, beni ağlama, annem de dedi. Ben şimdi yani ağlamıyorum ama akşamdan ağlıyorum. Annemi çok özlüyorum. Annemi çok hani... Annem eskiden benim yanımda bana diyor gel benim yanıma. Gidiyorum, yatıyorum, bana yemek yediriyor. Yani hasta olursa bana çok koşar böyle. Annemi çok özledim. Kardeşlerim de. Bir ay oldu, 2 ay oldu şimdi. Annemin sesini duymuyorum. Bilmiyorum niye. Çok özlüyorum annemi. Allah böyle istiyor, Allah koydu, Allah aldı.
Ya ibadiyellezine amenu inne ardı vasi'atun feyyaya fa'budun. Kullu nefsin zâiqatul mevt. Ve câet sekretul mevti bil hakkı zâlike mâ kuntu minhu tehîd. Ve nüfika bis-sûr zâlike yevmel vaîd. Sadakallahu azim. Çok teşekkür ederim. Bana yardım ettiler. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun size. Yer6 kanalı Allah razı olsun. Teşekkür ederim size.
Sevgili dostlar, gerçek bir teslimiyetin videosunu izlediniz. Sizleri bu programlıkta Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın.